Ve sonunda on bin abone olmayı başardık arkadaşlar. Ben kardeşler YouTube kanalı sonunda on bin abone. İşte bu. Bugün sizlerle beraber on bin abone özel soru cevap videosunu yapıyoruz. Haydi gelin isterseniz az sayıda olan sorularımızla başlayalım. Ben Mustafa Furkan.
Ben Ali Yusuf.
Haydi sorulara geçelim. Öncelikle ilk soru, kaç yaşındasın diye bir soru gelmiş.
İlk soru kaç yaşındasın?
Ben iki bin on bir doğumluyum ve siz bu videoyu izlerken büyük ihtimal on dört yaşına girmiş olacağım. Çünkü doğum günüm on Mart. <laughs> Bu videoyu çekerken, bu videoyu çekerken do-, e, on üç yaşındayım, dokuz Mart ve büyük ihtimalle yarın on dört yaşında olacağım.
Ben iki bin on ikiliyim ve Kasımlıyım, yani doğum günüme çok var.
<laughs> Çocuk daha. <laughs> Neyse işte matematik olan birkaç kişi halledebilir kaç yaşında olduğumuzu. Bence yaparsınız yani, o kadar şey değil. Kaçıncı sınıfsın diye soru gelmiş. E, yani yaşımızdan dolayı ben sekizinci sınıfım, bu sene L G S'ye çalışıyorum.
Bense yedinci sınıfım, herhangi bir çalıştığım şey yok.
<laughs> Yani L G S'de seneye çok çalışacağına inanmıyorum ben annem. Galatasaray'da en sevdiğin oyuncu kim? Güzel soru. Aslında bir takım için, e, tüm oyuncular bizim için değerlidir. Muslera mesela kalbimizde çok ayrı bir yere sahip. Ama, e, kim olursa olsun. Aslında düşününce galiba Muslera. Benim Galatasaray'daki en sevdiğim, aktif olarak en sevdiğim futbolcu Muslera olabilir. Gelmiş geçmiş soruyorsanız Hacı ya da Sneijder'in yeri benim için çok ayrıdır.
Benim için ise aktif olarak iki seçenek var. Birisi Lemina, diğerisi Davinson Sanchez. Lemina da Davinson Sanchez de gerçekten bu maçların hepsinde kendi yüreklerine koyarak oynuyorlar. Ama ben Lemina'yı bir adım daha önde görüyorum. Çünkü o Fenerbahçe'yi geçen senelerde, yani kiralık geldiğinde yaptığı paylaşımlar gerçekten benim ona bağlamamı arttırmış düzeyde. Benimse gelmiş geçmişte en sevdiğim futbolcu Bülent Korkmaz.
Adam usta ya, Bülent Korkmaz falan diye biz burada Sneijder takılıyoruz abi, gurmelik yapıyor. Uzun sorular gelmiş, kimlere abonesin? Yani bunu en çok hangi kanalları izliyorsun olarak, ıı, alacağım. Ben Baldibek'i çok fazla izliyorum. En çok izlediğim kanal.
Bense sürekli F C yirmi beş Ultimate Team modunu oynadığım için Ege Erseven, Zgoş Bray, Kobemir onları izliyorum. İkinci soru olarak da en sevdiğin yemek ne olarak gelmiş?
Ben tavuk döner seviyorum. Tabii oruçluyken bunu sorduğunuz için, e, çok fazla şey söyleyebiliriz bu soruya ama ben en sevdiğim yemeğe tavuk döner diyebilirim.
Bense bir Erzincanlı olduğumuz için yaprak döner söyleyebilirim.
Nerelisin sorusu ikimiz de Erzincanlı. Zaten kanalın sonundaki yirmi dört de buradan geliyor. Nerede oturuyorsun? Ee, İstanbul'da oturuyoruz. Rafa Silva mı Lemina mı? Yani
İkisinin de mevkileri farklı olduğu için karşılaştırılmaz bir soru.
ya ama birini seviyor, hangisini seviyorlar sorarsanız tabii ki de gönlümüz Lemina.
Tabii ki Lemina.
Neden Galatasaray? Baba soru. Hem de çok teşekkür ediyoruz babamıza ve bağlandık, seviyoruz. Babam şöyle diyor, Galatasaraylı olmasaydınız büyük ihtimal yatağınız bu evde olmazdı diyor. Yani o yüzden <laughs> Galatasaray neden sorsa böyle.
Ama bunu sakın şöyle algılamayın. Babam Galatasaraylı olmasa biz Galatasaraylı olmazdık diye algılamayın. Bizim ruhumuz her zaman Galatasaraylı.
Ruhumuz Galatasaraylı bizim. YouTube'a nasıl başladın? Çok zor bir şekilde. Annem o zamanlar Ee, hep yalvarıyorduk, anne herkes YouTube açıyor biz de açalım falan. En sonunda hiçbir şekilde izin vermiyordu. Bir gün bunu babama sorduk tabi. Herkesin yaptığı bir şeydir annesi izin vermediğine babasına, babasına sormak. Ee, babamız buna evet deyince biz de ilk video on sekiz Şubat olması lazım iki bin yirmide yayınladık. Ee, ve YouTube kanalı ne sayesinde ünlü oldu? Aslında bizim kanal çok geniş bir şey. Yani eskiden çok fazla video yapıyorduk.
Ama bizim en ünlü olduğumuz süreç, evet.
Takım yorumlama e, editlerimiz vardı bizim. Belki çok çok eskiden beri takip edenler biliyor. Onlar o zamanlar her videosu yüz bin kadar izleniyordu. Şu anda kanalda yoklar. Gizli video bölümündeler. Koyarım ekran görüntüsünü. Ama yani bizim en çok patlama yaptığımız şey olabilir. Bir de yazın Türkiye Milli Takım videoları bizi çok fazla desteklemişti. Öyle söyleyebiliriz. Buraya kadar gelebileceğine inanıyor muydun? Aslında ben kanalı açarken istikrarlı şekilde devam edersek illaki iyi yerlere gelebileceğimize inanıyorduk. Ama daha çok bir şey de başarmadık. Daha on biniz. Daha ilerisini görmek amacıyla, gayesiyle devam edeceğiz. İnşallah daha iyi yerlere geliriz.
Bense açıkçası kanalı açtığımız tarihten itibaren yaklaşık yak ama ben kanalı açtığımız tarihten beri daha çok yükselebileceğimizi biliyordum. Çünkü bizim editlerimizin çok daha kaliteli olduğu, bizim editlerimiz diğer çoğu, bak çoğu diyorum, çoğu Galatasaray editçisinden çok daha kaliteli. Bu net ve gözle görülebilir bir şey. Ama onlarınki daha çok izleniyor, bizimki daha az izleniyor. Bunun sebebini bilmiyorum. Tamamen YouTube algoritması. Ama az izleniyor. Ama editlerimiz çok kaliteli. Orada bir ters orantı var. Bunu bilmiyorum. İnşallah daha yükseğe çıkabiliriz.
Ya, editlerin kalitesi hakkında konuşursak da benim bizden çok çok daha iyi edit yaptığı gördüğüm kişi sayısı çok daha fazla. Ama kaliteli editlerimiz olduğunda dersini değiştirmiyor bu. Ama bence YouTube'un da çoğundan iyi değilizdir. Ali'ye katılmıyorum bu konuda. Hoşlandığın, sevdiğin biri var mı? Varsa baş harfine çekinmeden söyle, burada biz bizeyiz. Bize her sevdadan geriye kalan sadece Galatasaray. iki bin on dörtte kanal mı açılır? Bu kanalın neden iki bin on dört açılımı? Yani abi bununla alakalı da yanılmak istiyorum böyle bir şeye. Kanal tarihi iki bin on dört olarak gözüküyor. Çünkü bizim bu kanalı açtığımız zaman dördüncü sınıfa gidiyorduk ve o zamanlar kendimize ait bir kanalımız yoktu. Annemin bir tane YouTube hesabı vardı ve onun üzerinden gittik. Annem de bu hesabı iki bin on dörtte açtığı için sonuç olarak iki bin on dörtte olarak gözüktü kanal.
Yani iki bin on dörtten beri video çekmiyoruz.
on bin abone özel videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka aklınızda kalan soru varsa yanıtlamaya çalışırız. Yorumları bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz on bin abone için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve ve bay bay.
Galatasaray'la kalın. Ve sonunda on <laughs>
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.